Ee, aslında Rodos'un nasıl bizim topraklarımıza yakın olduğunu görürsek e, şunu daha iyi anlayabiliriz diye düşünüyorum. Burası yani neden bunca zaman fethedilememiş? Ne olacak ya, bir tane işte adayı git al falan diyebilirler.
Küçük bir ada.
O dönem içinde mesela Osmanlı da bunu söylüyor. Halk arasında da yani anlayamıyorlar neden buranın fethedilemediğini. Şimdi bunun neden zor olduğunu e, öğrenmek isterim sizden, anlatmanızı rica ederim. Şimdi bir görelim bakalım Rodos neredeymiş? Ve neden bu kadar bizim için e, kıymetli, önemli, Anadolu'nun güvenliği, kıta sahanlığı deyince niye akla geliyor diye.
Evet.
Rica etsem hocam oradan bir anlatabilir misiniz?
Şimdi Rodos, e, burada da haritada görüldüğü gibi Batı Anadolu'da e, Menteşe coğrafyasının jeolojik uzantısı üzerindeki adalardan birisi ve en büyüğü. Yani on iki adalar olarak da söylüyoruz biz. Menteşe adaları olarak da e, ifade ediyoruz.
Bakın Kıbrıs hemen şurada.
Rodos adası evet büyük. Şimdi e, onun evet geç Orta Çağ'da ve erken modern çağda ondan da bahsetmek gerekiyor belki.
Yakın görür müsünüz haritayı? Aha. Şurası da Rodos.
Evet.
Bakın ne kadar yakın.
Rodos çok yakın, Marmaris'e kırk kilometre kadar mesafesi. Rodos'un bulunduğu yer şunun için çok önemli. on altıncı yüzyılın e, değişen konjonktürü itibariyle çok çok önem arz ediyor. Yani onun stratejik ve jeopolitik önemi on altıncı yüzyıl başında dünya düzeniyle alakalı bir şey. Çünkü on beşinci yüzyılın sonlarından itibaren e, bütün dünya e, değişiyor ciddi anlamda. Yeni bir dünya düzeni diyorum ben. Neden? Çünkü Akdeniz coğrafyası kadim dünyanın merkezi.
Hı hı.
Kalp burada atıyor. Bütün uluslararası ticaret yolları Akdeniz'e bağlanıyor. Karadeniz üzerinden, Suriye üzerinden, Basra Körfezi üzerinden veya Babülmendep Boğazı'ndan Kızıldeniz üzerinden bütün yollar, yani mallar, paralar ve beraberinde tabii ki bilim, düşünce, e, Akdeniz'i besliyor. Akdeniz bir çatışma alanı ama aynı zamanda Akdeniz bir etkileşim alanı. E, bütün medeniyetleri e, inşa eden bir bölge. Bir taraftan Yunan, Mısır, Mezopotamya, Anadolu medeniyetlerinin burada doğmuş olması bir tesadüf değil. Bu e, kadim görüntü, manzara on altıncı yüzyılın başlarında, özellikle biz coğrafi keşifler diyoruz. Coğrafi keşiflerle birlikte ciddi anlamda değişmeye başlayacaktır.
Hı hı.
Coğrafi keşiflerin getirdiği yenilikler var. O da e, özellikle e, yeni kıtaların dünyaya eklemlenmesi, efendime söyleyeyim yeni yolların e, ticari, siyasi ve politik olarak yeni yolların e, dünya gündemine girmiş olması Doğu Akdeniz'in kaderini etkiledi.
Hı hı. Buyurun isterseniz hocam.
Yani Akdeniz e, kadim dünyanın o e, yaratıcı bölgesi e, zayıflamaya başladı. Çünkü e, Portekiz'den özellikle Afrika'nın güneyini dolaşarak e, Basra Körfezi ve Kızıldeniz'in ağzını Babülmendep Boğazı'nı kapatmış olmaları Akdeniz'e akan malları ve parayı do, e, önünü kesmeye başladı. İlginçtir yani bu konuda e, mektuplaşmaları biliyoruz. Memlük Devleti, Safevi Devleti ile Venediklerin yaptığı mektuplaşmalarda, yazışmalarda e, bin beş yüz iki bin beş yüz dörtlü yıllarda neredeyse Akdeniz'e mal gelmiyor Hindistan'dan, Çin bölgesinden. Bu Doğu Akdeniz'deki ticaret yapan Venedikleri başta, Cenevizleri, Memlükleri herkesi ilgilendiriyor. Yani Akdeniz'i besleyen damarlar büyük ölçüde yön değiştirmeye başladı. Akdeniz on altıncı yüzyılın başında e, dünyanın finans merkezi olma özelliğini Kuzeybatı Avrupa'ya e, kaybetmeye başladı. Yani bankerler, bankalar, ticari faaliyetler e, ve para daha çok Akdeniz'den kaymaya başladı. Bu değişim bölgeyi ciddi etkiledi. Mesela Osmanlı padişahlarını bu anlamda politikanı değerlendirmek lazım. Mesela Yavuz Sultan Selim'i sadece işte e, Memlük Devleti'ni yenen ya da e, Hicaz bölgesi kutsal beldeleri e, alarak işte Hadimül Harameyn olarak hani e, bir e, statü kazanmış e, bir padişah olarak görmenin ötesinde şöyle de düşünmeliyiz. Osmanlı Devleti bu dönemde olup biten her şeyi biliyor.
Hı hı.
Yani diplomasi ağı çok, e, casusluk ağı, diplomasi ağı çok aslında etkili ve Osmanlı kendi coğrafyasını kurtarmaya çalışıyor. Doğu Akdeniz'i kendi denizi ki Mısır'ı fethettikten sonra, Suriye ve Mısır'ı aldıktan sonra artık Doğu Akdeniz Osmanlı Devleti'nin kendi denizi olmaya başladı.
Hı hı.
Burada e, Rodos şövalyeleri gibi çok güçlü donanmaya sahip, Avrupa tarafından desteklenen ve Avrupalıların İslam dünyasının içerisine sokulmuş bir hançeri gibi orada e, acı veren pozisyonunu kabul etmeleri mümkün değil.
Tabii ki. Bu arada e, tam buradan devam edeceğim ama ikinci sorumuzu da yönelteyim. Çünkü çok fazla kitap isteyen seyircimiz var. Karar verdim etiketiyle yazmanızı rica ediyorum. Bu şimdi şövalyelerin üs olarak kullandığı bir e, başka kale var. Ama bu kale bizim e, şu anda en popüler sahil beldelerinden bir tanesinde. Dolayısıyla ben size şövalyelerin üs olarak kullandığı kale hangi meşhur sahil kasabamızdadır diye soruyorum. İkinci sorumuz da bu olsun sizlere. Şimdi e, sizin hem bu ortaya koyduğunuz ona ekleyecektim.
Küçük bir, küçük bir biraz önceki bir cümle de ekleyelim.
Buyurun.
Şöyle, Avrupa tam da böyle hani e, Kanuni Sultan Süleyman'ın tahta çıktığı dönemlerde ya da Yavuz döneminde e, büyük bir kavga içerisinde e, görünmekle birlikte özellikle Kastilya Kraliçesi ve Aragon Kralı Ferdinand ve Elizabeth'in evliliği üzerinde onun doğan kızlarının siyasi evlilikleri, özellikle Maximilian Roma German İmparatoru e, mesela e, bu evlilik O detaylara girmeyeyim, seyircilerimizi de yorar. Bu siyasi evlilikler Avrupa'yı Habsburg çatısı altında birleştirmeye başladı. Kanuni Sultan Süleyman kendisini Cihangir ve küresel bir yani Cihangir ve e, emperyal bir hükümdar olarak görüyordu. Ama rakibi olan Şarlken veya Charles da aynı ölçüde kendisini emperyal ve aynı zamanda kendisini Hristiyanlığa adamış bir hükümdar. İkisinin karşılaşması olarak görmek lazım. Yani Rodos e, şeyi aslında bir tür Rodos'un fethi e, Avrupa'da Habsburglarla İslam dünyasında Osmanlı'nın büyüyen ve tekrar belki Haçlı Seferleri dönemindeki gibi değil ama farklı bir şekilde karşılaşıp hesaplaştığı dönemin e, ortaya çıkardığı e, bir zaferdir. Hı hı.